Aa, kardeşim öğlen uykusuna yatmış. Ben de yatayım bari artık. Anne! Kardeşim gerçek! Gel buraya! Kardeşim sen gerçeksin! Kardeşim! Kardeşim sen bir canlısın! Kardeşim canlandı. Ne yaptın sen? Duvara yazı yazıyorum. Hiç duvara yazı yazılır mı? Her yere yazarım ben. Ha, bir dakika bir dakika. Nutella mı o? Aa, bir de Nutella ile yazmışsın işte. Nutella ile yazılmaz. Ziyan ediyorsun yemeğimizi. O yemek yemek. Onunla yazı yazılmaz. Her şeyle yazarım ben. Yazarım ben. Nutella ile de yazarım, kalemle de yazarım kardeşim. Hem yazarım hem yerim ben. Annem gelince çok kızacak. Kızarsa kızsın! Ben yapmak istiyorum. Adımı yazdım bak hele. Çok güzel oldu. Çabuk salona git. Olsun ya, ben başka bulurum. Ben yazacak başka yer bulurum. Merhaba, ben Nilo'yayım. Ben çok tatlı bir kızım. Arkadaşlar size evimi göstereyim. Önce salona gidelim.
Hadi bakalım.
Evin aynısı.
Niloya'nın salonu.
Ama aynısı.
Aynısı mı?
Evin aynısı.
Koltuklarda böyle mi?
Evet, evin aynısı.
Aa, çok şirin olmuş.
Tıpatıp aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Şuradan bakalım.
Bu Niloya'nın evi, kilitli o kapı demek ki.
Bahçeye çıkıyor.
Niloya'nın evi Ankara'da Neşeliköy'de arkadaşlar. Neşeliköy Tepe Taklak Ev diye ararsanız bulursunuz. Niloya'nın köyü var bir de. Böyle gördüğünüz gibi. Gezelim bakalım.
Nereye gidebiliriz? Mutfağa.
Mutfağa. Mutfağa girdim ki Mira çorba yapıyor. Niloya mı tarif etti sana çorbayı?
Evet, çok güzeldi. Tadına da baktım. Yayık çorbası.
Oo, soframız da hazır efendim. Soframız da hazır. Niloya bize çay yapmış.
Azıcık daha şu.
Çaylar yapmış. Ay şurada dinlensem mi ben Niloya? Ah ah ah, mutfağın da güzelliğine bakın. Hayır, sen kapıyı açık mı bıraktın?
Bak.
<gasps> Nasıl yok?
Yo.
Kapı açık.
Kemiriyor ya demirleri. Acaba aç.
Hayır Mira, kapısı açık, görmüyor musun?
Ben açtım nerede diye.
Hayır.
Bakmak için ben açtım şimdi.
Olur mu canım? Nasıl kemirmiş mi? Hayır, hiçbir yerinde açıklık var mı?
Yok.
Vallahi yok.
Burayı kemiriyor ya. Acaba onu mu açtı?
Samanların içinde yok mu? Bir soksana elini bakayım. Yok gerçekten ha? Allah Allah. Ne yapacağız şimdi? Bu senin evde olabilir mi?
Ah.
Buraya koyuyorsun ya, hep geziyor falan.
Yok.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Ne yapacağız şimdi? Nerede bulacağız biz bunu? Bu yerlere dikkat et.
Bir de bu çıkma.
Bir de ayağımızın altından falan geçerken dikkat etmemiz lazım. Ay ne oluyor be? Ay sen onu... Ay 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 iğrenç. O mu seni ısırdı? İğrenç, bırak. Ay çok korkunç, bırak. <laughs> Bu ne?
Yok. Ben kakamı yemem.
<laughs> İğrenç.
Açacağım. Ben açacağım.
Yani sevimli de gözüküyor da.
Ama iğrenç yani.
<laughs> Yani suratı güzel. Bu ne?
Bunun yastıkları bile çıkmış.
Evet evet, her şeyi var bunun, değil mi? Çünkü bu şey mesajlaşırken mesajlar şeylerinde var değil mi bu?
Ünlü.
Ege ne yapıyorsun arkamda?
Kim kim kim? Ha? Bulamadık mı?
Kim? Aa!
Oho.
Mr. Bean, Mr. Bean. Buldum Mr.
Mr.
Bean.
Bean, evet. Dur bakalım benziyor. <laughs> Yap bakayım. Mr. Bean. Vallahi benzediniz. <laughs> Süper. Evet, 1 puan.
Aynı ben.
Elsa şaşır.
<gasps> Ne var? Nerede? Biri mi var?
Söyle, şatomda bir kırmızı mavi bir şey vardı.
Ah, şuramda kırmızı mavi bir şey var.
Nerede? Biri gelsin.
Mavi mavi ama kırmızı ne?
Yardım et. Yardım et.
Dur, dur. Evet Elsa, elinden buz çıkar, dondur mavişi. Dur, donmayacaksın. Örümcek adam, donma sen, donma.
Ben doğmayayım mı?
Yok, sen donma. Dondu mu? Donmadı. Neden donmadı? Çünkü Elsa içeceğini içmedin. Milkshake'ini iç. Örümcek adam, ne yapıyorsun bacak bacak üstüne ya?
Ben otoparka mı geçsem ha?
Aha, dondu. Dondu, buz oldu üstü. Görüyor musun Elsa buzları? Tamam, şimdi
O zaman bir parti yapalım dondu diye.
evet, dondu partisi yap.
Tamam.
Dondu partisi.
Bu kaçıncı? Beşinci duyuşum falan galiba bu.
Kıpırdama sen. Dondun sen, kıpırdama.
Papi, suyumuzu içmeyi unuttuk. Gel suyumuzu içelim. Sen görürsün şimdi ben ne yapıyorum. Şunu da şimdi koyalım. Oh, vallahi çok uykum gelmiş. Anne!
Yok bir şey kızım.
Yatağın altta bir şey var. Gerçekten böyle oluyordum bak.
Ay hayır Mira, kimse yok.
Gerçekten biri beni zıplatıyordu böyle. Böyle oluyordum, böyle oluyordum, sonra böyle.
Ay Miracığım hadi kimse yok. Hadi, hadi anneciğim.
Hayır. Vardı.
Yok anneciğim kimse. Hadi hadi iyi geceler, iyi geceler hadi.
Vardı. <laughs>
İyi geceler. Kimse yok çocuğum hadi. Hadi iyi geceler.
Ne oluyor ya? Bir şey yaptım. Anne!
Ay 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 Mira ne yapıyorsun ya? Çocuğum düşeceksin aşağıya. Çok tehlikeli, ne yapıyorsun? İn çabuk aşağıya. Çabuk in aşağıya. Aa Mira havada kaldın. Nasıl indireceğiz şimdi seni? Hah, uçuyor. Vallahi uçtu çocuk. <laughs> Tut bunu tut. Kurtaracağız seni Mira.
Bunu tut teknolojisi bak.
Miracığım gelir misin? Mira. Miracığım gelir misin? Kardeşin oyuncaklarını sen mi aldın çocuğum? Nerede? Bak bize doğru söyle. Nereye koydun? Aldıysa söyle, kızmayacağız hadi. Kim aldı? Çantanı getirir misin çocuğum? Çantanı getir bakayım. Çantanı getirir misin çocuğum? İçine bakacağım. Koş çantanı getir.
Kesin o aldı. Ben biliyorum. Buna da inanmamak lazım ama.
Bilmiyoruz, bakacağız. Çanta bir gelsin de.
Bir çantaya başka şey doldurursam.
Gelsin bakalım, o çantaya bakacağız. Çıkar bakalım.
Ne çıkacak şimdi yani?
Aa, bunu ben arıyordum bak.
Aa.
Bak ne zamandır arıyorum ben bunu. Nereden çıktı? Çantaya koymuş. Başka ne var? Çıkar bakalım. Aa!
Aa. Bebeğim. Ya ben hep bunu arıyordum. Demek sen aldın. Aa, mataram. Ben hep bunu istiyordum.
Ne zamandır yok bu ortada ya?
Hep okula bunu götürüyordum. Aa.
Ver bakayım o telefonu. Aa, ben bu telefonu arıyorum arıyorum senelerdir. Bak kaybettik diye yeni telefon aldık, görüyor musun? Ver bakayım telefonu.
Ver anneme telefonumu.
Versene şunu. Al. Aa.
Allah Allah, ne değişik çocuk bu ya.
Bak çıkarım çıkarıyor.
Kime çekti bu çocuk? Kim gibi oldu bu çocuk? Dök çantayı. Hadi hadi boşalt şöyle bu çantayı bir dök. Dök. Dök çantayı. Aa.
Vay be alarm!
Baby alive.
Demek sen aldın.
Ne yapalım şimdi sana? Sen bize niye yalan söylüyorsun? Hı? Güzel bir şey mi bu?
Senin bunu demek.
Yalan söylemek güzel bir şey mi? Ha? Yalan söylemek ne kadar kötü bir şey. İnanamıyorum sana Mira, inanamıyorum. Odana geçer misin lütfen? Kalk odana. Kalkar mısın odana?
Kalk. Kime çekti bu çocuk? Kim gibi oldu bu çocuk? Bizim aileden kim böyle?
Ne bileyim.
Kim gibi oldu bu çocuk?
Kime çekti?
Kim olduysa.